Herkese merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte kalp yarası dizisinin Feriti Gökken Alkan 3 kuruş dizisinin başrol oyuncusu Nesrin Cevaz Saydil yaşadı. Aşkla gündemden düşmüyor. Gökken Alkan'ın aşka çakılaması dikkat çekti. Kalp Yarı Sadlı dizide Feyit karakterini canlandıran Gökken Alkan, gerçek hayatta meslektaşı, nesrin Cavassade ile aşkı yaşıyor. Aşk her zaman kazanır. Gökken Alkan gerçek aşk tüm çatışmaların üstünden gelebilir mi? Soruştusuna eğer çatışmaların üzerinden gelmiyorsa gerçek değildir zaten. Ünlü oyuncu kendisini... İnşaat etme yolunda dönüm noktasında da aşk yaşadığı olduğunu belirtti. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.